Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Ben minibüsüyle köyden köye dolaşarak kapkacak satan bir seyyar satıcıyım. 1973 yılında Güneydoğu'daki illerimizin birinin merkeze uzak olan köylerini dolaşıyorduk. Her zamanki gibi akşam üzeri satışı bitirip yemeğimizi yedik. Karşıdaki kahveye geçip çayımızı içerek yorgunluğumuzu attık. Kahveden ayrılırken yanımıza gelen kahveci, "Gençler, karanlık bastı. Burada kalın. Biz gece şehre inmeyiz, sabaha bekleriz" dedi. Ben gülerek, "Amca sen ne diyorsun? Ben her gittiğim köyde bir gece geçirsem aç kalırım" derken bir yandan da yolumu kesebilecek eşkıyaya karşı arabada taşıdığım silahın varlığı bana güven veriyordu. Kahveci, "Peki o zaman yolunuz açık olsun" dedi. "Yalnız yolda mola vermeyin." Dağların arasından bir yılan gibi kıvrılarak giden toprak yol gecenin rutubetiyle iyice yumuşamıştı. Minibüsün tekerlerinin çıkarttığı ses duyulmuyordu. Köyden ayrılalı 20 kilometre olmamıştı. Gözüm gösterge tablosundaki hararet ibresine takıldı. İbre neredeyse sona dayanmıştı. Lanet olsun bu eski arabaya diye düşünerek önümdeki son rampayı çıktım. Aynı anda tam tepede, yolun sağında ağaçların arasında, önünde yalak olan eski bir çeşme gördüm. "Oğlum, ben de hakikaten ballıymışım be" dedim arkadaşıma. Beni duymamıştı. Minibüsü çeşmeye iyice yanaştırıp koltuğun altından bidonu alırken arkadaşımın uyuyor olduğunu fark ettim. Minibüsten inip çeşmeye doğru giderken ağaçların garip bir rüzgarla sallandığını hissettim. İster istemez içim ürperdi ve kahvecinin sözlerini hatırladım. Aceleyle bidon doldurdum. Arabaya giderek motor kapağını açtım, suyu koymaya başladım. Aynı anda arkamda birisinin varlığını hissettim ve omzumda bir elin. O an gayri ihtiyari ön camdan içeriye baktım. Arkadaşım uyuyordu. Bir anda sırtımdan soğuk bir ter boşaldı. Arkama döndüm. Gördüğüm şey karşısında neredeyse küçük dilimi yutacaktım.
Karşımda telli duvaklı ve çok güzel bir gelin duruyordu. Tatlı bir ses tonuyla "Merhaba, beni de gittiğiniz yere götürür müsünüz?" dedi. Ben gecenin 12'sinde onun böyle ıssız bir yerde tek başına ne aradığını düşünerek arabaya binebileceğini söyledim. Ben şoför kapısına yönelirken o da aracın sağdaki kapısına yöneldi. Ben koltuğuma henüz oturmuştum ki sağ kapının arkadaşım tarafından kilitlenmiş olduğunu fark ettim. Uzanıp kapıyı açacağım sırada gelinle göz göze geldik. Gözleri kıpkırmızıydı. Öfkeyle kapıyı sarsmaya başladı. Ben de hemen kendi kapımı kapatıp kilitledim. O esnada uykusundan uyanmış olan arkadaşımın uyarısıyla açık unuttuğum camımı kapatmak istedim. Fakat çok geç kalmıştım. Benim olduğum tarafa gelen gelin, yarı açık olan camı elleriyle tutarak kapatmamı engelledi. Yüzünü cama yapıştırmıştı. Dişleri simsiyahtı. Camı tutan ellerine baktım. Tırnakları çok uzundu. Uçları sivri ve aşağı doğru kıvrılmıştı. Ben canavliyle arabayı çalıştırdım. Vitese takmaya çalışırken sol omzumda keskin bir acı hissettim. Dönüp baktığımda sol omzuma saplanan tırnakların etime gömüldüğünü gördüm. Yaratık acayip homurtular çıkarıyordu ve minibüsü durdurmaya çalışıyordu. Gaza yüklendim ama hareket edemedik. Tekerlekler olduğu yerde boşa dönüyordu. İkimiz de birden yüksek sesle dualar okumaya başladık. Minibüs ileriye doğru yavaş yavaş hareket etmeye başlamıştı. Yaratığın tırnaklarının kaportaya sürterken çıkarttığı sesi duyduk. Aynadan baktığımda onun ayaklarını açmış, kollarını ileriye uzatmış bir halde durduğunu gördüm. Sanki onu da almamız için bize yalvarıyormuş gibi bir hali vardı. Sabah köye kalkan minibüslerin kahyasını bulup ona olayı anlattık. Sizin yaşıyor olmanız çok büyük bir mucize. Çünkü gelini gören ve hayatta kalan kişi sayısı çok az. Bu gelini yıllar önce bizim gittiğimiz köyde evlendiği gece kaçırıp tecavüz edip işkenceyle öldürmüşler. Cesedini 3 gün sonra bizim durduğumuz yere yakın bir yerlerde yol kenarında bulmuşlar. Üzerinde yırtılmış ve kanlı gelinliğiyle. Bu olaydan sonra yolculuklarımı hep gündüz yapmaya başladım. Her insan mutlaka rüya görür. Kimimiz gördüğümüz rüyayı hatırlamaz. Kimimiz ise bir rüyadan derin anlamlar çıkarmaya çalışır. Bazı rüyaların ise gelecekten haber verdiğine inanılır.
Gördüğüm rüyanın ertesi gün acı bir gerçeğe dönüşmesini sizlere anlatıyorum. 9 Mart 1973 sabahı Polatlı'da askerliğini yapan eşim Riyad'ı uğurladıktan sonra gece gördüğüm ve içimi karartan rüyanın etkisiyle evde kalamayacağımı düşünüp 1 yaşındaki oğlum o günü de yanıma alarak annemlere gitmeye karar verdim. Zaten eşim o gece nöbetteydi. Annem bendeki garipliği hemen anladı. "Hayırdır kızım, yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?" "Aslında pek bir şey yok anne. Gece çok garip bir rüya gördüm. Bu yüzden kendimi hala çok kötü hissediyorum." "Hayırdır inşallah. Anlatmak ister misin kızım?" Biraz düşündükten sonra rüyamı anneme anlatmaya karar verdim. Dağlık bir bölgedeydim ama bulunduğum yer sanırım Türkiye'de değildi, yabancı bir ülkedeydim. Çevremdeki insanların çoğu polisti. Bu bölgeye bir uçak düşmüştü. Görevliler enkaz kaldırma çalışmaları yapıyordu. Çevremde uçak enkazı ve parçalanmış cesetler vardı. Cesetler toplanıp üzerinde numaralar yazan siyah torbalara konarak büyük soğutucu tırlara yerleştiriliyorlardı. Benim yanımda oğlum o gün de vardı. El ele tutuşmuş birlikte duruyorduk. Sanki sıranın bize gelmesini bekliyorduk. Saatler sonra son cesetle torbalanmış tıra götürülürken iki görevli yanımıza doğru gelip "Vakit tamam, artık gidebiliriz" diyerek oğluma elini uzattılar. O anda donup kaldım. O benim oğlumdu. Yabancı ülkede yabancı kişilere oğlumu nasıl emanet edebilirdim? Ben bunları düşünürken oğlum neşeyle görevlilerin kucağına atladı. Onlara sıkı sıkı sarılıp neşeyle cesetlerin bulunduğu arabaya bindiler. Son anda kapılar kapanmadan oğlum arabadan eğilip çok mutlu bir gülümsemeyle bana el salladı ve araba hareket etti. Ben de sıkıntıyla uyandım. Rüyamı büyük bir dikkatle dinleyen annem, "Allah'tan hayırlısı, çok değişik bir rüya kızım" dedi. Aradan saatler geçmiş, akşam olmuştu. Kapının sesiyle irkildik. Zilin üstünden parmağını hiç kaldırmayan birisi kapıyı ısrarla çalıyordu. Annemle kapıya koştuk. Gelen eşim Riyad'tı. Kanter içinde içeriye girdi. "Hayrola, sen bu gece nöbetçi değil miydin? Neden geldin?" Bilmiyorum. İçimde garip bir sıkıntı vardı. Arkadaşım Asteğmen Ali Rıza nöbetimi devraldı. Ben de geldim. Sizler iyisiniz değil mi?
Yemekten sonra televizyonda haberleri izlemeye başlamıştık. Birden gözlerimize ve kulaklarımıza inanamadık. Paris yakınlarında düşen bir yolcu uçağının enkaz çalışmaları gösteriliyordu. Yüzlerce ceset etrafa saçılmış, polisler cesetleri numaralı poşetlere yerleştiriyordu. Bu benim dün gece gördüğüm rüyamdı. Annem ve ben neye uğradığımızı şaşırmıştık. Nasıl böyle bir şey olabilir diye düşünmeye başladım. Ben geleceğimi yaşamıştım. Hem de rüyamda. Anlam veremiyordum. Öyleyse ya oğlum? Aman Allah'ım. Ya oğluma da bir şey olursa? Aynı şeyleri aynı anda annem de düşünmüş olacak ki, eşim Riyad'ın şaşkın bakışları arasında oğlumun yattığı odaya koştuk. Biricik yavrum yatağında cansız bir şekilde yatıyordu. Daha sonra doktorların isteğimiz üzerine yaptıkları otopsi sonucunda ise milyonda bir görülen kalsiyum eksikliği nedeniyle boğazdaki kramptan dolayı boğulma sebebiyle oğlumuzu kaybettiğimizi öğrendik. Oğlumun cenazesi Türkiye'den kilometrelerce uzaktaki düşen uçağın yolcularıyla aynı günde defnedildi. Rüyamın bitiş şekli bu şekildeydi.
Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.